Hepinize mutlu bir akşam diliyorum sevgili izleyiciler. Biliyorsunuz on sekiz Nisan seçimlerinden bu yana yaklaşık yedi buçuk aylık bir zaman dilimi geçti. Bursa'nın yeni belediye başkanları görevlerini devraldılar ve seleflerinin bıraktıkları noktadan itibaren hemen çalışmaya koyuldular. Ancak geçen süre içerisinde özellikle Yıldırım Belediye Başkanı Ramazan Altınöz görevi devraldığı Cüneyt Karlık'ı sürekli ve neredeyse her yerde yoğun bir eleştiri bombardımanına tuttu. Halefinin son derece ağır suçlamalarına maruz kalan Cüneyt Karlık ise ısrarla susmayı tercih etti. Ta ki bugüne dek. Efendim biz konuşulanları aydınlatmak, siz seçmenleri Yıldırım Belediyesi'nde olup bitmiş ve olup bitmekte olan gelişmeler hakkında bilgilendirmek için eski ve yeni her iki başkana da davetiye çıkardık. Ancak bu çağrımıza sadece Cüneyt Bey'den olumlu yanıt geldi. Ramazan Bey ise Cüneyt Karlık'la aynı programa çıkmak istemediğini bildirdi bize. Tercih ve takdir tabii ki kendisinin. Öte yandan şunu da hemen belirtelim başlangıçta. İster istemez kendisinin gıyabında konuşulacağı için Sayın Altınöz bizi ne zaman isterse telefonla arayıp programımıza katılabilir. Aynı zamanda sizler de sorularınızı yine aynı şekilde iletebilirsiniz. Evet, efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, gördüğüm kadarıyla yaklaşık bir on dakikadır süren uğraş sonunda masaya e, epeyce yayıldınız. E, epey bilgi birikti sanıyorum e, bu arada. Efendim, e, görevi devraldıktan sonra Yıldırım Belediye Başkanı Sayın Altınöz sizi çok yoğun bir eleştiri bombardımanına tabi tuttu. Ve e, siz bu eleştirilere karşı bugüne dek suskun kaldınız, sustunuz, yanıt vermediniz. Neden efendim?
Şimdi öncelikle bizleri bu programa davet ettiğiniz için Olay Televizyonu'na ve tüm çalışan ekiplerine candan teşekkür ediyorum. Ben bu akşam burada Yıldırım'ın belediye başkanı Sayın Ramazan Altınöz'ü de canı gönülden görmek isterdim.
Efendim biz de isterdik ama
Ama burada karşı karşıya olacaktık. Bütün Bursa bunları görecekti. Kimin ne yaptığını, kimin ne yapmadığını. Ama ne yapalım? Sayın Belediye Başkanımız buraya teşrif etmediler. Biz yine halkımızın huzurunda alnı açık olarak bu akşamki sohbetimizi beraber sürdüreceğiz. Ben sözlerime başlamadan önce önümüzdeki hafta başlayacak olan Ramazan ayının şimdiden tüm hemşehrilerimize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum.
efendim tabii politikacının hali bir başka oluyor. Ee, siz yıllardan beri siyasetin içindesiniz, siyasetten geliyorsunuz. Ben açıkçası bu akşam biraz şaşırdım. Ee, en azından bir iki arkadaşınızla Olay Televizyonu'na gelmenizi beklerken dışarıda yaklaşık elli kişilik falan bir kalabalık var. Konuk odası doldu taştı. Ee, birlikte çalıştığınız siyaset arkadaşlarınız sizi gördüğüm kadarıyla yalnız bırakmıyorlar.
Evet.
Ee, ve siyasette olanca hızıyla sürüyor.
Biz Anavatan Partisi'ne girdiğimiz günden itibaren bugüne kadar ve bundan sonra da bir nefer gibi çalışarak partimize hizmet ediyoruz. Ve arkadaşlarımızla birlikte omuz omuza vererek gücümüzün yettiği yere kadar bu çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Bundan hiçbir hemşerimizin şüphesi olmasın. Daima hemşerilerimizin yanındayız ve emrindeyiz.
Sayın Karlık, artık takdiri seçmen diyelim, deyim yerindeyse, bir önceki dönem Bursa Doğru Yol Partili belediyelerle yönetildi.
Evet.
Yıldırım, Osman Gazi, Nilüfer ve Büyükşehir olmak üzere. Daha sonra Anavatan Partisi iş başına geldi. Seçmen Anavatan Partisi'ni de umduğu gibi bulmamış, bulamamış olacak ki takdirini, tercihini bu kez de Demokratik Sol Partili belediyeler lehine kullandı.
Evet.
Bursa'da biliyorsunuz üç merkez ilçe ve Büyükşehir Belediyesi'ni şu anda D S P'de e, siyaset yapan insanlar yönetiyor. E, siz Yıldırım'da görev yaptınız. Görevinizi de süre bitiminden önce milletvekili adayı olduğunuz için e, Sayın Altınöz'e devrettiniz. Şimdi ben artık yavaş yavaş, yavaş yavaş değil hızlıca e, konuların içerisine girmek istiyorum. Çünkü size sormak istediğim, e, özellikle de Sayın Altınöz'ün şahsınıza yönelttiği pek çok eleştiri var. Kamuoyu da bunları merak ediyor. E, sabahtan itibaren çok yoğun da bir telefon trafiği e, gelişti bu programla ilgili. Yıldırımlılar, Bursalılar son derece ilgili. Onların da sorularını alacağız. Size yönelik ya da Sayın Altınöz'le ilgili sorularını, düşüncelerini alacağız. Şuradan başlamak istiyorum. Efendim, Mimar Sinan Mahallesi'ndeki Barış Manço Kültür Merkezi'nin arsasına e, kamulaştırmasız olarak el koyduğunuz iddiasıyla Ulukent Yapı Kooperatifi tarafından e, belediye aleyhine dava açıldı. Ve e, yirmi iki buçuk milyarlık faiziyle, yasal faiziyle birlikte bir tazminat isteniyor. Sadece orası da değil, yine aynı şekilde Sayın Altınöz'ün ifade ettiği gibi e, Doktor Sadık Ahmet Spor Tesisleri ve Umurbey'deki parkta da aynı hadisenin yaşandığı söyleniyor. Böyle bir şey var mı? Yani bir belediye yönetimi vatandaşın arsasına, arazisine e, istimlak etmeden, gerekli kuralları, koşulları yerine getirmeden nasıl el koyabilir?
Evet. Şimdi belediyeler bir vatandaşın talebiyle bir yeri istimlak eder. Eğer oraya yapılacak hizmet hakikaten o bölge halkın halkı için ihtiyaçsa cebri olarak da istimlak edebilir. Bu Mimar Sinan'daki kültür merkezimizin yeri oradaki kooperatife aitti bir kısmı. Şu anda orası da boşta. Buradaki yönetici arkadaşlar geldi. Dediler ki Sayın Başkan, biz kooperatifimizi feshedemiyoruz. Bu yeri lütfen bizden alın.
İstimlak etmek suretiyle alan.
Etmeden hibe edecekler belediyeye.
Niye kimse efendim durup dururken niye hibe etsin?
Biz bu işten kurtulmak istiyoruz. Biz bu yeri tamamen Yıldırım Belediyesi'ne hibe etmek istiyoruz dediler. Yıldırım Belediyesi'ne de çok cüzi bir borçları var. Bunun karşılığında sen de bizim bu borcumuzu sil. Olur dedim ben. Siz alın kararınızı getirin. Beraber bakalım edelim. Hukuk çerçevesi içerisinde nasıl olacaksa biz bunu yapalım.
Karar alındı mı efendim Kooperatif Yönetim Kurulu tarafından?
Yok, kooperatif kurulu gelemedi. Ve şu anda da bunların böyle bir karar aldığını tahmin etmiyorum. Tabii onlarda da daha sonra yönetim değişikliğiyle yeni bir yönetim göreve geldi. Bizim de belediyemizin son dönemlerine geldi. Bize yine böyle bir talep gelmedi. Daha sonra biz buraya temelini attık. İnşaat süre bitti, devam etti. Belli bir seviyeye geldi. Biz belediye başkanlığından ayrıldıktan sonra herhalde bu arkadaşlarımız dava açtılar. Ve davada tabii biz onların yerine aldığımız için doğal olarak belediyeden yerin istimlak bedelini alacaklardır.
Şimdi efendim doğal olarak belediyeler vatandaşın hakkını hukukunu korumakla mükellef görevli e, tüzel kişilikler.
Doğrudur.
Siz bu kooperatifin yönetim kurulunda karar alınmadan e, söz konusu arsanın bir kısmına bir tesis yapmışsınız. Bu doğru mu? Yani bunu şimdi Sayın Altınöz bunu eleştirmekle haklı değil mi?
Şimdi ben onların yerine, şimdi Mehmet Ali Bey, ben onların yerine yapmadım. Orasının yüzde doksanı hazineye ait bir yer. Onların orada bir miktar yeri varmış. Biz inşaatı belli bir seviyeye getirdikten sonra bunlar geldi. Kooperatifini ne zaman feshetmeye karar verdiler, ondan sonra bizdeki planlarımızda tamamen hazineye ait gözüküyor bu yer. Biz de hazineye ait olan bir yeri muhakkak yine halkımızın hizmetine sunmak üzere Bursa'nın en büyük kültür merkezini, içinde sinema salonları, konferans salonları, beceri kurslarının olacağı en büyük kültür merkezini Yıldırım'a kazandırmak üzere inşaatına başladık. Daha sonra Sayın eski ilçe başkanı Zeki Altun Bey'in eşi Yıldırım Belediyesi'ne alındı. Eski Demokratik Sol Parti Yıldırım İlçe Başkanı Zeki Altun'un eşi belediye alındı.
Ne olarak alındı efendim?
Avukat olarak. O kadar tesadüf ki bu kooperatifin avukatı da Sayın Zeki Altun.
Yani bu yirmi iki buçuk milyar lirayı talep eden e, insanların vekili pozisyonunda.
Evet, tabii, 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 tabii. Başkan, yani karşı tarafın avukatıyla belediyenin avukatı eş. Fakat ben şuradan sesleniyorum. O kooperatifte, o kooperatifte oturan insanların bu davaya gönülden razı olduklarını ben tahmin etmiyorum. Bana o kooperatiften arkadaşlar geldi. Sayın Başkan, bu işin altında başka bir iş var.
Ben dedim bilemiyorum. Kanun neyse odur.
Peki efendim, sadece söz konusu olan bu konuyla ilgili Barış Manço Kültür Merkezi'de değil.
Evet.
Doktor Sadık Ahmet Spor Tesislerinde aynı şey geçerli.
Evet.
Umur Bey'deki yine bir parkta aynı şey geçerli. Yani her yerde belediye tesis yaptığı e, arsalarda ya başkasının arsasına mı e, tecavüz etmiş?
Şimdi Mehmet Ali Bey mesela bir yol açılıyor Sinan'da eğitim yolu. Orada da yüzlerce binlerce ev gitti. Vatandaş şulandırma yapıldı. Başka yerler verildi. Dünya kadar yerler istimlak ediliyor. Şu anda Millet Mahallesi'nin alt tarafında şu andaki belediye istimlak yapıyor.
Ama istimlak ayrı şey, istimlak işlemi gerçekleşmeden vatandaşın arsasının bir kısmına tesis yapmak, bu da tamamen farklı bir olay değil mi efendim?
Tamam da bu tamamen yine Yıldırım halkın hizmetine sunulan. Ben bu arsayı alıp kendimi almamışım ki. Kendim için de oraya hiçbir iş yapmamışım. Tapusunu kendi üzerime geçirmemişim. Oradan herhangi bir rant elde etmemişim.
Şöyle bir iddia var. Şöyle bir iddia var e, Sayın Başkan. E, Sayın Altınöz bu olayın görevi suistimal anlamına geldiğini e, ve hakkınızda dava açacaklarını söyledi. Açıldı mı böyle bir dava?
Daha açılmadı. Açıl, açılabilir.
Açılabilir.
Açılabilir, doğrudur. Başta da söylediğim gibi belediye vatandaşın talebiyle de istimlak edebilir. Aynı zamanda belediye hizmet konusunda cebri olarak da istimlakını yapabilir. Bunun herhangi bir sakınca olduğunu ben tahmin etmiyorum.
Efendim e, suistimalden kastı şu Sayın Altınöz'ün benim anladığım kadarıyla. Daha önce benzer bir hadise gerçekleşmiş Büyükşehir Belediyesi ile ilgili ve e, vatandaş Büyükşehir Belediyesi'nden açtığı dava sonucu on bir milyar lira arsa bedeli almış. Yine böyle bir tecavüz hadisesinde. Ramazan Bey der ki oranın gerçek değeri beş milyardır. Yani acaba Sayın Karlık e, vatandaşın ya da vatandaşların arsasına bilinçli olarak tecavüz edip anlaşmalı, danışıklı dövüş şeklinde e, daha sonra da e, dava açması suretiyle fazla ödeme yapmak e, amacında mıydı? Böyle bir çelişki, böyle bir soru.
Vallahi şimdi Barış Manço Kültür Merkezi'nde orada kaç tane hane oturduğunu bilmiyorum. Ben o, orada oturanların hiçbir tanesinde ne benim yakınım var, ne bir akrabam var, ne bir eşim dostum var, ne de Sayın Cüneyt Karlık'a ait bir daire var. Benim bunlar hiçbir yakınlığım, uzaklığımdan yakın bir şeyim yok. Tamamen Yıldırım'ın hepsi birer hemşerisi.
Evet, efendim e, telefonlarımız çalışmaya başladı. E, hattımızda Ramazan Güler var. Bir dinleyelim isterseniz.
Tabii buyur.
Kendisi neler söyleyecek. Buyurun efendim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, Sayın Başkanım Cüneyt Karlık, İstanbul'dan arıyorum. Kablolu yayından seyrediyorum sizi.
Bursa ile bir ilişkiniz var mı efendim?
Ee, ve Bursa'da yaşıyorum ben biyoenerji uzmanı Ramazan Güler olarak.
Hmm, evet. Tanıdık efendim sizi.
Ee, Cüneyt Karlık e, beni iyi hatırlar. Ee, e, biyoenerji Ramazan Güler deyince iyi hatırlar ve e, Yıldırım ilçesinde oturuyorum. Ee, Cüneyt Karlık'ın öncelikle yayına katılan e, ve dinleyen bütün e, Bursalı hemşerilerim ta İstanbul'dan.
Efendim, mümkün olduğu kadar zamanımızı iyi kullanmak adına ben kısaca sorunuzu rica ediyorum.
Tamam. Sorum e, Bursa'da Cüneyt Karlık ve ANAP niye kaybetti? E, kaybedeceğini zaten söyledi. Kendisi e, şöyle söyleyeyim, kendisine yakınım ben, çok yakın. E, onun zamanında yine evde yaptım. Samimiyetine sığınarak da hiçbir zaman e, evden de mesela yola bir santim tecavüz etmedim yani. Samimiyetine ve şeyine sığınarak.
Eviniz ruhsatlı mıydı Ramazan Bey?
Ruhsatlı, yine ruhsatı kendisi verdi.
Hı hı.
Hani isteseydim e, başka yerlerdeki gibi şeyler öyle bir arz talebim de olurdu. Çünkü e, bazı şeyler vardır e, halkımızın arasında. Biz gelip geçersek bile kum iz kalacak. Mesela böyle şeylerde ben ev yaptığım için orada hiçbir zaman da onu küçük düşürücü yahut da belediyeyi e, zora sokucu şeyler istemedim. E, hazine ait de yarım metre bir yer istemedim. Kendisi de bilir.
Ramazan Bey, e, Cüneyt Bey'in biyoenerjisini nasıl görüyorsunuz ekrandan?
Efendim. Şimdi bir önerisinin onun değil ANAP'ın da yüzde Türkiye genelinde Yaşar Okuyan da şahittir. Bir salonda beraber gelmiştik. O ben Yaşar Okuyan e, İstanbul'dan Bursa'ya. E, ANAP'ın da bir önerisinin negatif yöne gittiğini seçimden önce de söylemiştim. E, ANAP'ın dört tane alacağını da söylemiştim. E, çalışmalarımızı yapmıştık. Kaybedeceğini yine söylemiştim. Ama e, şu vardır, e, üzülmesin. Hiçbir şekilde kendi hatalarını insanlar kendileri gördükleri zaman başarı sahibi kendisinindir. Bu halkımız tarafından e, kendisine verilen e, bir ara, antraktır bu, devredir.
Peki çok...
E, Cüneyt Karlık gibi insanlar e, Bursa'mıza hizmet et, ettikleri için, etmeye azimlerinde bırakmadıkları için de kendilerini tebrik ediyorum.
Peki efendim. Çok teşekkür ediyoruz Ramazan Bey'e. E, isterseniz böyle girip çıkalım.
Şey değil efendim.
E, Cüneyt Karlık e, niye kaybetti? Tabii Cüneyt Karlık belediye başkanı adayı değildi. Dördüncü sıradan Anavatan Partisi milletvekili adayıydı.
Evet.
Ama e, öte yandan Özgen Keskin'e de kefil oldu Yıldırım Belediyesi'nde. Buna rağmen oradaki seçmen e, Ramazan Altınöz lehine oy kullandı.
Halkımız D S P'den yanına oyunu kullandı. Biz halkımızın bu tak şeyini, oylarını takdirle karşılıyoruz.
Hı hı.
Halkımız böyle takdir etmiş demokrasinin gereği olarak bir beş yıllık görevi bu arkadaşlarımız devam ettirecek.
Evet. Efendim bu biraz önceki konuyla ilgili. E, arsasına tecavüz edilen vatandaş ya da kooperatiflerle ilgili. Bu icralar, icra davaları ya da mahkemeler niye sizin zamanınızda değil de şimdi gelmeye başladı?
Şimdi eğer bunları bizim zamanımızda açmış olsalardı bizim zamanımızda gelirdi. Yani ben tam belediye başkanından istifa etmeme bir ay kala kültür merkezinin temelini atmadım ki. Veyahut da yüzme havuzunun temelini atmadım ki.
Yani bu inşaatlar senelerce sürdü.
Evet. Efendim devam ediyoruz. Ee, Yıldırım Belediyesi'nin daha önce kurmuş olduğu bir e, Yıldırım Belediye Vakfı var.
Evet.
Ve bu vakıf bünyesinde Yıldırım'da yaklaşık kırk taneydi eğer yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Sizin zamanınızda oluşturulmuş bir müessese bu.
Doğrudur.
Zihinsel engelli çocukların eğitim gördüğü bir rehabilitasyon evi vardı.
Doğrudur.
Ee, aynı şekilde Yıldırım Belediyesi'nin bir de Yıldırım Belediye Spor Kulübü vardı.
Doğrudur.
Üzerine basa basa söylüyorum.
Doğrudur.
Belediye Spor Kulübü, Belediye Vakfı, Yıldırım Belediyesi Vakfı.
Doğrudur. Doğrudur.
Ee, bu her iki kurumun yönetimi e, Anavatan Partisi'ne siyaset yapmış ve yapmakta olan insanlar e, yönetimindeydi.
Doğru.
Onlar tarafından idare ediliyordu. Fakat seçim sonucunda Sayın Altınöz'le sizin aranızda bir çekişme başladı. Yönetimi devredip etmeme çekişmesi başladı. Siz ettirmediniz, etmediniz diyemiyorum ama e, benim kişisel gözlemim o yönde. E, yönetimi D S P'li siyasilere ya da D S P'li belediye yönetimine devretmediniz.
Evet. Evet.
Neden efendim?
Şimdi bu hem spor kulübü hem de Yıldırım Belediye Vakfı bizim zamanımızda kuruldu ve hakikaten başarılı faaliyetlerini sürdürdüler. kırk tane çocuğumuz bizim zamanımızda da orada hizmet görüyordu. Şu anda da aynı şekilde çocuklarımız orada hizmet görmektedir. Şu andaki vakıf başkanımız Sayın Gülen Dönmez Hoca Hanım eğer izliyorsa bizim programımıza da katılabilir. Şimdi tabii
Aa, bir dakika efendim, ben hemen unutmadan biraz önce Zeki Altun'un, Yıldırım D S P Beledi- e, ilçe başkanı, e, eski ilçe başkanı Zeki Altun'un eşinden bahsettiniz. Eğer kendisi de izliyorsa ya da eşi de izliyorsa bizi bizi arayabilirler.
tabii tabii herkese açık bizim programımız. Biz cesaretle buraya çıktık Mehmet Ali Bey.
E, rahatlıkla rahatlıkla konuşurlar.
Bizim alnımız açık.
Cesaret önemlidir efendim. Buyurun.
Tabii biz buraya cesaretle çıktık. Şimdi tabii burada bu devir işlemlerinde belli bir prosedür vardır. Bu prosedürü seçimi almışlardır. Halkımız öyle takdir etmiştir. Ondan sonra bunun bir devir teslim töreni olur. Ben dünyanın hiçbir yerinde görmedim. Pazartesi sabahı elemanları oraya gönderip kendi eski meclis üyelerinden, adaylarından insanları, bütün belediye spordaki, e, vakıftaki evrakları toparlayıp benim resimlerimi indirip bir daha buraya kimse giremez, etmez. Böyle bir terbiyesizlik olur mu?
Gayri nazik bir davranıştan söz ediyorsunuz.
Tabii böyle bir şey olur mu? Ben hatta Dursun Aydın belediye meclis üyemiz seçimden sonra dedim ki Dursun abi sen Ramazan Bey'le konuş. Hatta izliyorsa katılsın. Dedim bu yerleri biz Ramazan Bey'e devredelim.
Aa, siz devredilmesi gerektiğini düşünüyorsunuz.
Evet, aynen öyle düşündüm. Fakat daha sonra bizim kulüpte ilgilenen arkadaşımız ve vakıftaki arkadaşımız biz telefonla arayıp bir iki gün sonra ya başkanım başımızdan böyle böyle olaylar geçti. Nasıl oldu? İşte geldi evrakları topladı, vakıfın tüzüğünü götürdü, resimleri indirdiler, burasını alıp oraya ettiler. E tabi böyle olunca plan tersi döndü. Eğer normalde bu olsaydı en doğal onun hakkıdır. Biz veririz, biz o kadar meraklı değiliz.
Siz de bu tavra tepki duyarak ayak ayak diretmeye başladınız.
Artık daha sonra tabii tabii Ramazan Bey bütün yardımlarını kesti. Belediye sporu icraya verdi.
Belediyenin alacağı on milyarı kesti. Belediyeye ait topçuların hiçbir tanesini antrenmanlara dahi salmadı.
O da bir baskı ve yıldırma e, girişimi içerisinde oldu diyorsunuz.
E olabilir yani, yıldırabilir.
Peki efendim, şimdi e, yalnız şöyle bir olay var tabii. Bu özellikle zihinsel engelli çocukların eğitim gördüğü rehabilitasyon evinde o dönemde ve şu anki durumunda bilmiyorum e, ne haldeler.
Aynen devam ediyor. Hiçbir değişiklik yok.
E, burada olan oradaki çocuklara ve o çocukların ailelerine oldu. Çok güç şartlarda biliyorsunuz getiriyorlardı. Çok güç şartlarda çocukların eğitimi için uğraş veriyorlardı. Yani siz e, şimdi bu süreç devam
Aynen devam ediyor. Mehmet Ali Bey. Hiç değişen bir şey yok. Aynen devam ediyor.
nasıl devam ediyorlar?
Evet, şu anda kırk tane çocuğumuz orada yine derslerine devam ediyorlar.
Eğitim görüyor.
Tabii tabii. Tabii. Hoca hanım dinliyorsa katılabilir canlı yayına.
Siz ne yap ne yapacaksınız efendim? E, bu tavrınız tavrınız sürecek.
Devam edecek. Arkadaşlarımız başarılı şekilde bunu götürüyorlar.
Yani Yıldırım Belediye Vakfı ve Yıldırım Belediye Spor Yıldırım Belediyesi'ne devredilmeyecek.
Zamanı gelince arkadaşlarımız değerlendirir. Şu anda ben ne Yıldırım Belediye Vakfı'nın başkanıyım ne de Belediye Spor'un başkanıyım. İkisini de başkanlığından görevi bıraktım arkadaşlara. Onlar bu görevleri başarıyla götürüyorlar.
Efendim bir de Fatma Yıldız hanımefendiyi dinleyelim. Kendisi hattımızdaymış.
Tabii.
Buyurun efendim.
İyi akşamlar Cüneyt Bey.
İyi akşamlar.
Ee, bizim e, Doğutka'da evimiz vardı. Ee, istimlak oldu. Ee, bunu Cüneyt Bey satmış. Müteahhit gelip benim babama söylüyor. Biz sekiz kardeşiz. Mağdur durumdayız. Yani ben bunun yanıtını istiyorum.
Hangi müteahhite satmışım bir açık?
Vallahi bilmiyorum. Şu anda mahkemelikiz.
Yok mu? Tamam, hangi müteahhite sattıysam ismini lütfen söyleyin, ben buradan açıklayayım.
Ben ismini bilmiyorum.
Neresini istimlak etmişim?
Doğutka'da siz çok iyi bilirsiniz.
Neresini bir söyler misiniz?
Yani elimizde ne bir tapu, hiçbir şey yok. Yani biz sekiz kardeşiz, sekiz kardeşimiz de yani mağdur durumda.
E tamam da sizin tapunuzun olmayan yerini ben nasıl istimlak ederim?
Ama e, evim, yol geçti.
E yol geçebilir.
Ama hiç ne bir para ne şey, kalan yerimiz vardı. Oradan da hiçbir hak alamadık.
Ya mümkün değil, o mümkün değil.
Peki bir dakika Fatma Hanım, bu sıkıntınız için şu anda görev yapan belediye yetkililerine gittiniz mi efendim?
Evet. Evet, mahkemelik şu anda.
Mahkemelik. Ne yanıt verdiler size?
Evet. Vallahi babamlar uğraşıyor. Ben Cüneyt Bey'i görünce arayıp hani söylemek istedim.
Bir merhaba diyeyim istediniz.
Evet.
Ee,
Yani çok kızıyoruz ona.
hı hı. Sanıyorum kendisinin bu konuyla ilgili bilgisi yok ya da hatırlayamadı.
Hiç bilgim yok. Vallahi şu anda kendisinden duyuyorum.
Vallahi işine gelmiyordu onda.
Kendisinden şu anda yeni duyuyorum. Sonra
Peki.
Bilemem.
tapum yok diyor.
Peki. E, Fatma Hanım, Fatma Hanım, Fatma Hanım, e, bu konu e, benim ilgimi çekti.
Tapu bak bir dakika. O kalan yerimiz var. Evet.
E, beni yarın Olay Gazetesi'nden arayıp konunun ayrıntılarını anlatırsanız sevinirim.
Evet. Tamam.
Tamam mı efendim?
Ben babamdan bilgi alacağım.
Peki. Tamam, çok teşekkür ediyorum.
Tamam.
Ben
Biz mağdur durumdayız.
Ben aynı konuda yine çıkarım buraya.
hı hı, ben e, ben
Biz sekiz
Evet.
konunun ayrıntılarını ayrıntılarını öğrenmek istiyorum.
kardeşiz.
Sizden çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Oldu. Benim babam emekli, zorunla yani sürtüyoruz.
Tamam efendim, çok teşekkür, teşekkür ediyoruz.
Affedersiniz. İyi, iyi akşamlar.
E, derdinizi, sıkıntınızı dile getirmiş oldunuz. E, Sayın Karlık, Yıldırım Belediyesi'nin Yeşil'de e, şu an Hünkar Çay Bahçesi'nin işletildiği bir binası var.
Evet.
Dört katlı bir bina.
Evet.
Burası yeni dönemde ekonomik sıkıntı içerisinde olan belediyeye kaynak yaratmak amacıyla satışa çıkarıldı.
Evet.
Ama bunun yanında şöyle bir eleştiri geldi Sayın Altınöz'den size. Dedi ki efendim bu dört katlı çay bahçesi kentin merkezinde harıl harıl işleyen bir yer, turistik bir yer. Geçtiğimiz yılın Ağustos ayında sadece ve sadece yüz kırk milyon lira gibi komik bir rakamda, günümüz koşullarında da o gün içinde bir rakamla e, buranın işletmecilerine kiraya verilmiş. Ne diyeceksiniz efendim?
E doğru. Herhalde Ramazan Bey bu inşaatın nasıl yapıldığından haberi yok. Bu inşaat yap, işlet, devret modeliyle Hünkâr'a verilmiş. Yani o bina yapanlar onlar. O binanın bir kısmı da onların. Hatta biz buradan geldiğimizde çok cüzi bir kira alıyorduk. Biz onları yüzde iki yüz, yüzde üç yüz kirasına zam yaptık. Hatta arkadaşlarımız bize konuşmadılar. Daha sonra kiralarına razı olup kiralarını ödemeye başladılar. Ama ben şuradan Ramazan Bey, doğru yol zamanında, Zeki Bey zamanında olmuş.
Yap işlet devret. Süre bitti mi efendim?
Onu bilemiyorum şu anda.
Yani doğru yol zamanında e, bir beş beş.
Yani şu anda kaç senelik olduğunu bilemiyorum.
Hı hı.
Ama hatırlayamıyorum. Ne kadar olduğunu bilemiyorum.
Yani binayı işletmecilerin kendisi yaptığı için düşük bir kira e, öngörüldü.
Tabii tabii. Tabii tabii. Tabii. Tabii.
Bunu söylüyorsunuz.
Şimdi vatandaş o beton arme bina yapmış. Daha önceki belediyeyle nasıl anlaştıysa biz daha önceki belediye başkanımızın attığı imzaya sadık kalmak zorundayız.
Evet.
Binayı onlar yapmıştır. Artı ben şu anda Ramazan Bey'e sesleniyorum. O binayı lütfen satmasın. Para için o bina satılmaz. Hatta şimdiden o binanın sanki Hünkar Çay Bahçesi'ne bir şeyler olmuş gibi kulağımıza daha değişik kokular geliyor.
Efendim bizim kulağımıza da tabii kokular geliyor. Ee, ben bu kokuyu Sayın Altınöz'ün kendisine ilettim. Ee, önceki haftaki yaptığımız görüşmede. Ee, örneğin işte belediyeye daha önce Özdilek'in, sizin zamanınızda Özdilek'in Laguna araba hediye etmesi gibi orada da bir araba hediye edilecek söylentileri yayıldı. Tabii bunlar iddia.
Evet.
Sayın Altınöz böyle bir şeyin asla e, gerçekleşmeyeceğini, bunun karşısında olduğunu ki Özdilek olayında siz zamanında çok yoğun bir şekilde eleştirmişlerdi, hatırlıyorsunuz. E, böyle bir şeyin mümkün olmadığını söyledi. Biz de izleyeceğiz kendisini.
Şimdi Ramazan Bey zaten beni hangi konuda eleştirdiyse onların hepsini aynen kendisi uyguluyor. Yani şimdi ne biliyor musun?
Mesela efendim.
Şimdi burada benim elimde dünyalar evrak var. Daha ben hiçbir işe başlamadık. Yani Ramazan Bey yedi sekiz aya giriyoruz. Hep bize konuştu, konuştu, konuştu. Biz sustuk. Siyasi terbiyemizden dolayı sustuk. Yeni seçilen arkadaşa saygımızdan dolayı sustuk. Bak bizim burada dünyada resmi belgelerimiz var. Biz bunlarla konuşacağız Mehmet Ali Bey.
Evet, ben e, gündemde olan önemli konuları size bir ileteyim.
Evet.
Daha sonra önünüzdeki evraklara da gireceğiz, gireriz.
Tamam. Yani bizim dünyada evrağımız var burada.
İsterseniz bir Gülen Hanım'ı, kendisi hattaymış.
Tabii. Buyurun hoca hanım.
E, Yıldırım Belediye Vakfı Başkanı e, kendisi şu anda.
Evet. Başkanı. Evet.
E, Hoca Hanım iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar Sayın Yılmaz, iyi akşamlar sevgili başkanım.
Buyurun efendim.
İyi akşamlar hocam.
Ee, efendim şu anda okul ne durumda diye sorunca yayına girmek ihtiyacını hissettim.
Hı hı.
Okulumuz e, çok iyi bir durumda bugün için. kırk tane talebemizle e, Halk Eğitim Merkezi'nin göndermiş olduğu iş öğretmeniyle ve üç de ayrı eğitimci arkadaşımızla orada hizmet vermekteyiz. Tabii bugüne gelene kadar zor günler geçirdik. Hatta
Neydi efendim? Kısaca alalım, o zor günler nasıl günlerdi?
tamam efendim, tamam.
Çok kısa ama.
Tamam. Hatta işte bu e, davranışların bize iki ay gibi bir zaman kaybettirdi. Ama yine biz eski halimizi bulduk Allah'a çok şükür. Efendim bir Sayın Altınöz e, belediye başkanı seçildikten sonra biz kendilerini okula davet ettik. Kendileri okula geldi ve bizim bir yönetim toplantımızda bulundu. Ve hatta biz kendilerine, siz dedik bizim bölgemizin belediye başkanısınız, aynı zamanda bizim de fahri başkanımızsınız. Ve gayet olumlu havalarda ve bize yardım edeceğini de vaat ederek okuldan ayrıldı. Ayrıldı ama ertesi günü bize bir eleman gönderdi. Neymiş efendim? Duvarda Sayın Cüneyt Karlık'ın resmini görmüş ve gelen arkadaş da derhal bu resim inecek, yerine Ramazan Bey'in resmi asılacak diye talimat vermiş. Ve de ayrıca Nilüfer'de de bu okulun aynısı kurulacağını söyleyerek bizden e, okul müdüründen tüzüğü istetmişler. E, ben bu tüzüğü istetmelerine kendi kendimce karşı çıkmadım. E, bir ünite daha kurulabilirdi. Bu bizim için e, güzel bir şeydi. Çünkü bu işi biz başlatmıştık. Sayın e, Karlık başlatmıştı. Hatta belediye başkanı olarak değil, Bursalı bir vatandaş olarak başlattı. Onun sözünü vermişti bize. Ve bizim duvarımızdaki e, başkanımızın resmi de vakıf kurucumuz olarak ve vakıf başkanımız olarak oldu. Öyle ki tutun belediye başkanı olarak olmuş. E şimdi e, Sayın Orhan Taşanlar vali olarak ayrıldı. Yani Bursa'dan ayrıldı. Peki bu vali bey gittikten sonra vali duvarındaki resmi inip de e, konmayacak mı? Gelen valinin de resmi yanına olacak. Aynı şekilde Sayın Başkan, Cüneyt Başkan'ın yanına e, sizin resminizi asarız. Bunu sorun yapmayın e, dediysem de bu kale alınmadı. Ve gazetedeki o gün için beyanatlar da vardı. Ama Sayın Başkanımızın, şimdiki başkanımızın niyeti vakfı e, bütün yöneticiler, e, kurucular istifa etsin, bize bıraksın. Yani D S P'lere bıraksın diye resmen benim yüzüme söyledi. Ben de dedim ki bu nerede görülmüş? Bugün bir vakıf